Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Öğrenci arkadaşlarımız çok çalıştı, hayallerini notalara emanet etti, umutlarını ritme, duygularını melodilere bıraktı. Dinleyeceğiniz müzik sadece bir eser değil, büyüyen kalplerin, geleceğe tutunan ellerin hikayesidir. Müzik bazen bir hatıra, bazen bir dua, bazen de söze dökülmeyen bir teşekkürdür. Bu akşam hep birlikte hissettiğimiz her duygu öğrenci arkadaşlarımızın içtenliğiyle bize ulaşacaktır. Bu anlamlı programda emeği olan tüm öğrencilerimize, onları yüreklendirerek çalıştıran hocalarımıza teşekkür ederiz. Bugün lütfen telefonlarınızı sadece flash yapmak için kullanalım. Bütün işlerinizi, dertlerinizi, neşelerinizi bir kenara bırakalım. Sadece kalbinizi dinleyin ve müziğin sizi alıp götürmesine izin verin. Müzik dolu keyifli bir program geçirmenizi diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy.
Dünyaya geldiğim anda yürüdüm hayli zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.